Sosyal medya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eee, sosyal medya doğru kullanıldığında insanlar için oldukça faydalı fakat fazla ve yanlış kullanıldığında yanıltıcı ve eee, tehlikeli olabileceğini düşünüyorum.
Eee, özellikle kullandığım eee, Facebook vardı ama sosyal medyayla çok içli dışlı değilim. Sadece işim gereği WhatsApp kullanıyorum. Bu da bana yeterli oluyor.
Eee, yani faydalı kullanıldığı zaman bence gerekli olduğunu düşünüyorum ama kötüye kullanıldığı zaman tabii maalesef kötüye kullananlar da var. O yüzden, yani faydalı kullandığı zaman gerekli bir şey tabii ki iletişim için, yani sosyalleşmek için gerekli olduğunu düşünüyorum.
Bence, eee, çok faydalı bir şey, eee, platform. Çok, eee, haberler çok hızlı yayılıyor, internetten daha çok hızlı yayılıyor. Bazı içerikleri aşırı iyi, çok ba eee, faydalı, çok bildiri şey, eee, bilgilin bilgilendirici, ay konuşamadım. Eee, ama bazı içerikleri çok, eee, ahlaksız oluyor bence ve pek iyi olmuyor.
Sosyal medya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eee, yer yer faydalı ama çoğu kez de zararlı olduğunu düşünüyorum. Yeni neslin çok faydalı kullandığını düşünmüyorum.